Merhaba, ben uzman aile danışmanı Duygu Tütüncü. İki çocuk annesiyim ve burada sizlerle hem mesleki bilgilerimi hem de annelik tecrübelerimi paylaşacağım. Sizin sormuş olduğunuz sorulara bütüncül bir yaklaşımla cevaplar vereceğim inşallah. Doğuma hazırlık eğitimi elbette ki şart değil ama doğuma hazırlık eğitimiyle daha bilinçli ve farkındalıklı bir doğum gerçekleştiririz. Bu illa doğumun istediğimiz şekilde gideceği anlamına gelmez. Doğumda yaşadığımız olumsuzlukları da kabullenip bu şekilde doğumu gerçekleştiririz. Doğumumuza aslında bu eğitimle daha fazla sahip çıkmış oluruz. Çünkü doğumda başımıza neler geleceğini, neler yaşayacağımızı bilmiş oluruz. Aynı zamanda doğumla alakalı yaşadığımız kaygıları da en aza indirir doğuma hazırlık eğitimleri ve burada alacağımız nefes çalışmaları da doğumumuzun oldukça kolay geçmesine sebep olur. Gebelik döneminde anne bebek bağlanması elbette ki mümkün. Yapılan son çalışmalarla birlikte aslında bebek doğduktan sonra ve bakımı karşılandıktan sonra değil, anne karnında başladığı artık çalışmalarla ortaya dökülmüş durumda. İstenilen bir gebelik olması, bebekle temasta olmamız, yani karnımızı okşamamız, sevmemiz, onunla konuşmamız ki bebekler 17. haftadan sonra duymaya başlar. Annesinin sesini, hatta çevresindeki sesleri tanımaya başlar ve doğduktan sonra da bu seslere tepki verebilir ki bu da anne bebek bağlanmasının olduğunu gösteren bir durumdur. Yani özetle cevap vermek gerekirse anne bebek bağlanması gebelikte tabii ki mümkündür. Hamilelik döneminde tavsiye edeceğimiz ilk şey bol su tüketimi. Diğer birçok alanda olduğu gibi bol su tüketimi hamilelik dönemi için de oldukça gerekli bir durum. Bununla birlikte bol egzersiz yapmak ama egzersizimizi ilk 3 ay tavsiye etmiyoruz herhangi bir düşük sebebi olabilir diye. 3 aydan sonra bol egzersiz ve bol su tüketimi çatlakları minimuma indirir. Bununla birlikte bazı raf ürünleri var. İster onlardan alabilirsiniz ya da daha uygun fiyatlı doğal ürünler var. Bunlardan da tüketebilirsiniz. Bunlar doğal yağlar, jojoba yağı, tatlı badem yağı, Hindistan cevizi yağı, zeytinyağı, susam yağı ya da kantaron yağı. Bunları birlikte karıştırarak da kullanabilirsiniz. İsterseniz de tek başına bir ürünü kullanabilirsiniz daha uygun olması açısından da. Tek bir ürün kullanacaksanız benim tavsiye edeceğim özellikle susam yağı içinde çinko barındırması neticesiyle ya da sarı kantaron yağı iyileştirme özelliği olması sebebiyle önerimdir.
Gebelik dönemindeki depresyonların aslında en önemli sebeplerinden bir tanesi değişen hormonlarımız. Çünkü çok ciddi bir şekilde hormonlarımız yükselişe geçiyor. Bununla birlikte değişen fiziki yapımız, kilo alıyoruz ve bununla alakalı dış görünüşümüzle alakalı kaygılara kapılıyoruz. Depresyonla alakalı bir sebep olabilir. Hamileliğin getirdiği zorluklar var. Bunlar işte kilo almaktır, kusmak, uykusuzluk, bunlar da yine bizim depresyona ve kaygıya sebep olabilir. Bununla birlikte sosyal desteğimizin olmaması, eşimizle ilişkilerimizin belki kötü olması ve yeterince iyi anne olabilecek miyim, bebeğime bakabilecek miyim kaygısı yaşamamız bizim depresyona girmemize sebep olabilir. Tedavi ise sosyal destek ihtiyacımızın karşılanması, bununla birlikte psikoterapi yardımı almamız, belki bir doğum psikoloğuyla çalışmamız, bununla birlikte nefes ve meditasyon teknikleriyle alakalı çalışmalara katılmamız depresyon ve kaygımızı minimum seviyeye indirecek, belki de sonlandıracaktır. Gebelikle birlikte artan hormonlarımız doğumla birlikte ciddi bir şekilde düşüşe geçiyor ve bu düşüş durumunda anne adıyla, daha doğrusu annede duygusal dalgalanmalar olması çok olağan ve çok normal bir durum. Bu bizim lohusa depresyonu dediğimiz duruma bizi götürebilir. Bununla birlikte sosyal desteğimizin olmaması, aileye gelen yeni üyeye, bireye alışmaya çalışmamız, bizim lohusa depresyonu, yine ona yetecek miyim, iyi bir anne olabilecek miyim kaygısı bizi lohusa depresyonuna götürebilir. Bununla birlikte bu dönemde herkesin yaşayabildiği, yaşayabileceği ve geçici doğal bir süreç olduğunu bilmek gerekir. Bu dönemde annelerin uykusuz kalması, yeteri kadar sağlıklı ve düzenli, düzgün bir şekilde beslenememesi, uyuyamaması ya da dış dünyaya bir süre ara vermesi gerekiyor. Kendi işlerine bir süre ara vermesi kaygıya ve depresyona sebep olabilir. Bu dönemde anneler çok sık ağlayabilir, öfkelenebilir, sinir krizleri geçirebilir. Herkesin aslında depresyon durumu, duygu durumu farklıdır. Kimisi hatta ben işte bana bir şey olsa çocuğuma ne olacak duygusallığı yaşarken bir tanesi çocuğunu sahiplenemeyebilir ve bundan dolayı bir vicdan azabı yaşayabilir. Aslında hepsi olağan, hepsi normal bir süreç. Tedavisi sosyal destek almak, psikoterapiye başlamak, bebekle alakalı yardımları almak, bununla alakalı bir yardım alamıyorsa eğer, bununla alakalı belki bazı kitaplar okuyup kendisini o şekilde bir çalışmanın içerisine sokmak lohusa dönemi depresyonunu en aza indirir ya da sonlandırır.
Bebekten sonraki alışma süreci aslında şöyle, televizyonlarda, dizilerde, filmlerde bebek gelir gelmez bir annelik içgüdüsüyle bazen böyle bağlanıp dünyamız değişebiliyor. Aslında ben bunun biraz aldatmacadan ibaret olduğunu düşünüyorum. Elbette ki böyle olabilir, bir anda bağlanabiliriz. Ama nasıl yeni tanıştığımız bir insanla yavaş yavaş bağ kurup, ilişki kurup ilerletebiliyorsak bizde de böyle olabilir. Yani çocuğumuza bir yakınlık duymuyorsak burada kendimizi suçlamamalıyız ve bunun doğal bir süreç olduğunu bilmemiz gerekir. Bununla birlikte bu dönemde evde bize yardımcı olacak, sevdiğimiz, bize keyif veren, huzur veren yine bir aile büyüğümüzün olması ya da bir arkadaşımızın olması bizim işimizi kolaylaştıracaktır. O evin işleriyle ya da başka bir çocuk varsa onunla ilgilenirken biz bebeğimizle daha fazla vakit geçirip daha fazla ten tene teması kurabiliriz. Böyle bir imkanımız yoksa, yalnızsak eğer doğum öncesinde buzdolabımıza belki biraz bir şeyler atmamız ya da konservelememiz, doğum sonrası çıkarıp bunları hazır bir şekilde kullanmamız işimizi kolaylaştıracaktır. Temizlik konusuysa bazı anneler aynı şekilde temizliğini devam ettirmek istiyor. Bırakın eviniz bir süre dağınık kalsın. Ev bir şekilde toplanacak. Önemli olan sizin bebeğinizle vakit geçirmeniz. Öncelikle bebeği 2 saatte bir emzirmemizi söylüyor doktorlar ama bunun aslında bir zaman sınırlaması yok. Bebeğimiz ne zaman emme ihtiyacı hissederse o dönemde emzirebiliriz. Sadece bazı bebekler yeni doğan döneminde çok uyuduğu için emmek istemiyorlar ve sarılık olma riski artıyor bu durumda. O yüzden uyuyorlarsa eğer 2 saatte bir emzirelim ama daha sık emmek istiyorlarsa da bunu reddetmek yerine emzirmeye devam edelim. Öncelikle sürekli kucağına alma, alışır diyen insanlara kulaklarınızı kapatmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bebek yeni doğan olarak yeni dünyaya geldi ve dünyaya adapte sürecinde. Bu şekilde güven duyduğu tek insan sizsiniz. Kaygısını, stresini sizin kucağınıza atabilmekte. Bu yüzden sık sık kucağınıza almayı, onunla ten tene temas kurmayı ben tavsiye ediyorum. Bir bağımlılık olabilmesi için bir aşırılık olması gerekir. Ayrıca kucağa alınmayan bebek daha sonraki dönemde daha fazla kaygılı ve bağımlı davranışlar gösterebilir. Güvenli bir ayrışma gerçekleşebilmesi için güvenli bir bağlanma olması gerekir. Bu da kucağınıza almanız ve onunla temasta olmanız, onun ihtiyaçlarını gidermeniz doğrultusunda olur. Bebeklik dönemi şöyle, mahremiyet eğitimi vermek için aslında bir dönem bir zaman dilimi yok. Bebek doğar doğmaz mahremiyet eğitimine başlayabiliriz.
Altını değiştirirken, üstünü değiştirirken, hatta emzirirken yanımızda birinin olmamasına özen göstermemiz mahremiyet eğitimine başlamamız anlamına gelir. Aynı şekilde mahremiyet deyince sadece bunlardan bahsediyoruz ama çocuğun özelini istemediği bir şeyi başkasına açmamamız ya da biraz daha büyüdüğünde odasına girerken kapıyı vurmamız, vücuduna dokunurken izin istememiz, bunlar mahremiyetin temelleri. Ve bu şekilde mahremiyet eğitimine direkt bebeklikten başlamış oluyoruz. Bebek her ağladığında kucağıma almalı mıyım? Aslında şöyle, bağlanma temelli eğitimlerde, katıldığım eğitimlerde çocuk her ağladığında kucağımıza almamız gerektiğini söyler ki ben de öyle düşünüyorum. Bununla birlikte çocuk neden ağlıyor? Ona bakmak gerekir. Çocuğun bir ihtiyacı mı var? Bir stresten dolayı mı ağlıyor? Bunu bilmek gerekir. Çocuğun bir ihtiyacı varsa alıp kucağımıza onu sakinleştirmeye çalışmamız hiçbir işe yaramaz. Çocuk acıktı mı? Yoksa gazı mı var? Ya da altına mı yaptı? Bir ihtiyaçtan kaynaklıysa ihtiyacını gidermeliyiz. Bir stresten kaynaklıysa onu alıp sarmalayıp işte güven de o duygusunu da kabul ettiğimizde bebeğe, çocuğa hissettirmemiz gerekir. Çocukları ağlarken susturmaya çalışmak, emzik kullanmak, göğsümüzü vermek ya da dikkatini dağıtmak aslında bebeklik döneminde sağlıklı bir durum değildir. Anneleri kaygıya sokan bir durumdur bebeğin sürekli ağlaması. Ama bebek ağladıkça iyileşir ve stresini atar. Bu yüzden bırakın biraz ağlasın, sadece neden ağladığını bilin ve onun ihtiyacına göre bir karşılık verin. Bazı görüşlere göre aslında bebeğin ilk 6 aydan sonra başka bir odaya geçmesi ve uyku eğitimi verilmesi uygun görülürken bazı görüşlerde de 2 yaşına kadar anne yanında durması uygun görülüyor. Burada önemli olan sizin ihtiyacınızın ve bebeğin ihtiyacının ne olduğudur. Bunu gözlemleyip doğru kararı siz vereceksinizdir. Lakin bebek sizin odanızdayken eşinizle kuracağınız cinsel birlikteliğe dikkat etmeniz gerekir. Bu durumda bebeğin uyuyor olması hiçbir şey ifade etmez. Sizin odanızda olmaması gerekir. Ya da siz bu yakınlığınızı başka bir şekilde başka bir odada ihtiyacınızı giderebilirsiniz. Bununla birlikte bebek sizin odanızda diye sizin yatağınızda yatacağı ya da sizin ortanızda yatacağı anlamına gelmez ya da eşinizin başka bir odaya taşınacağı anlamına gelmez. Bu eş rolünüzü sekteye uğratacak bir durumdur. Bu yüzden bebek sizin odanızda ya da 6. aydan çıkmış olsa, 6. ayda başka bir odaya geçmiş olsa bile bu durumlara dikkat etmeniz gerekir. Aslında bebeklik dönemi sendromu diye bir şey yok. Bebekler dünyaya geldikten sonra hızlı bir büyüme atağına giriyor ve belli haftalarda büyüme atakları yaşıyor. Sendrom dediğimiz şey yani insanlar arasında bu olabilir belki. Çünkü o dönemlerde karnı tok, Altı ıslak değil, gazı yok, hiçbir problemi yok ama çocuğum uyumuyor, çocuğum sürekli kucak istiyor, sürekli ağlıyor. Bu dönemler aslında onların atak haftaları oluyor. Bunları bilmek hem çocuğumuza yardımcı oluyor hem de kendimize daha toleranslı olmasını sağlıyor. Bebekler ilk 20 ayda 10 büyüme haftası, 10 atak haftası gerçekleştiriyor. Bunu bilmemiz hem bebek açısından hem kendi açımızdan sağlıklı olur. Ki 2 yaş sendromu olarak ifade edeceksek bu da gelişimsel bir dönem olarak bakmamız, bir sendrom olarak görmememiz gerekir. Öfke aslında çok genel bir duygu ve biz çok sık öfkeleniriz. Çünkü biz aslında duyguları çok fazla tanımıyoruz. Böyle tanıdığımız belli başlı duygular var ve bunların en başında öfke duygusu geliyor. Öfke duygusunun altında hangi duygu var ona bakmamız gerekiyor aslında. Çünkü çocuk öfkeleniyor ama baş edemediği bir durum var ve o durum yüzünden öfkeleniyor. Biz sadece öfkesini görür, öfkesine karşılık verirsek, öyle bir tepkisel davranış gösterirsek çocuğumuzun gerçek duygusunu ıskalamış oluruz. Bu da çocuğumuzu görmediğimiz ve aslında bir yerde anlamadığımız anlamına gelir ve çocuğumuz o an öfkesini geçirse de bir sonraki yerde tekrardan öfke patlaması yaşayacak. Bu yüzden öfkeye bakmak yerine altındaki duyguya bakmak, öfke anında onun öfkesini kabul edip ona şefkat göstermek aslında çocuğumuz için en doğru davranıştır. Öfke anında bizim ne yapacağımızla birlikte öfke anında çocuğun ne yapacağı da önemlidir. Şu şekilde bunu öfke anında belki direkt öğretemeyiz ama öfke de bizim diğer duygularımız gibi kabullenmemiz gereken bir duygu. Nasıl seviniyorsak, mutlu oluyorsak öfkelenebiliriz ama bunu sağlıklı yönetmemiz gerekir. Çocuğumuza belki başka bir zaman diliminde öfke anında nefes teknikleriyle alakalı sakinleşmesi gerektiğini öğretebiliriz ki bu çocuğun yaşına göre ve gelişim sürecine göre değişen bir durumdur. Bununla birlikte hayır bağırma deyip öfkesini içine atmasını sağlamak yerine başka bir odaya gidip bağırabilirsin diyebiliriz. Ya da size vurmasını engelleyebilirsiniz. Bunu kesinlikle engellemeniz gerekir ama başka bir yerde bir yastığa vurmasını sağlayabilirsiniz. Bu onun öfkesini sağlıklı bir şekilde yönetmesini, öfke duygusunu kabullenmesini sağlayacaktır. Ve bununla birlikte bastırılmadığı için bir sonraki olaya belki de öfkesi kalmayacaktır. Aslında çocuk soru sormaya başladığı andan itibaren cinsellik eğitimimiz başlar. Bunun bir zaman dilimi yoktur. Burada dikkat etmemiz gereken şey çocuğun sorduğu soruya onun anlayacağı yaşına ve gelişim sürecine göre cevap vermek gerekir. Bir soruyu soruyorsa fazladan cevap vermememiz ve onun aklını karıştırmamamız gerekir. Ve bunun cinsellikle alakalı Konuşulabilir olma durumunu bizim kendimizi hazırlamamız gerekir. Yani çocuk ve bebek doğduktan sonra kendi uzuvlarını tanımaya başlıyor ve okul öncesi dönemde kız erkek rollerini ile alakalı merak duygusu gelişiyor. Burada kız ne demek, erkek ne demek, işte cinsel organlarıyla alakalı soru sorduğunda ayıp, günah, işte yasak gibi böyle daha olumsuz cevaplar yerine onun anlayacağı şekilde cevap vermemiz gerekiyor. Yani genelde toplumumuzda şöyle bir durum var. İşte kızla alakalı cinsel organına farklı farklı kelimelerle cevap veriyoruz. Erkeklere daha cevaplar normale yakın en azından cevaplar verebiliyoruz. Bir çocuk bize gelip soru sorduğunda, cinsellikle alakalı bir soru sorduğunda, anne bunun adı ne? Burun, yani evet belki mahremiyet alanında sınırlarımız olması gerekiyor ama bu burun nefes almaya yarıyor diye cevap verebiliyorsak burada da kendimiz işte bu vulva, bu işte penis gibi daha onun yaşına uygun, gelişimine uygun ve daha sonra hatırladığında travmatize olmayacak şekilde cevaplar verebiliriz. Çocuklar hem bilmek hem görmek ister. Öncelikle Ramazan ruhunu, Ramazan bilincini çocuğumuza anlatmamız gerekir. Bununla birlikte anlattıktan sonra, Ramazan bilgisini verdikten sonra Ramazan'la alakalı o heyecanı yaşatmamız gerekir. Belki onunla birlikte evi süslememiz, belli etkinlikler hazırlamamız ya da evimize davet edeceğimiz misafirlere kart yazıp onu çocuğumuzun vermesini sağlamamız, sahurda kaldırmamız, bu heyecanı yaşayıp çocuğumuza göstermemiz de ona bu bilinci zaten verecektir. Görgülü kuşlar gördüğünü işler misali bizden görerek eminim bu da o heyecanı yaşayacaktır. Çocuğumuza Ramazan bilincini, Ramazan'ın faziletini anlatıp daha sonra yine teşvik edici heyecanımızı göstermemiz, teşvik edici şeyler yapıp heyecanımızı göstermemiz gerekir. Çocuk zaten yetişkinlerin dünyasına, yetişkinlerin yaptığı şeyleri yapmak isteyeceği için oruç tutmak da isteyecektir. Burada oruç tutmakla mükellef olmayıp oruç tutmak isteyen çocuklarımıza engel olmamamız gerekir. Aynı şekilde yine bizimle birlikte sahura kalkmak istediklerinde kaldırmalıyız. Gün içerisinde ne kadar tutabiliyorsa tutmalarına fırsat vermeliyiz. Hatta biraz da acıktığını söylediğinde işte onları biraz oyuncaklarla ve başka şeylerle oyalayıp biraz sabretme duygusunu da onlara yaşatabiliriz bu durumda. Zaten oruç tutmakla mükellef olan kişiler yetişkinler gibi oruç tutmak zorunda. Bunun hani bilincinde olması gerekir. Bununla birlikte yine belki bazı günlerde çocuk iftarı düzenleyebilirsiniz. Arkadaşlarına çocuklarla davetiyeler yazıp gönderebilir ve o çocuk iftarının olduğu akşamlarda özel etkinlikler yapabilirsiniz. Geleneklerimizi hatırlatıcı Hacivat Karagöz oyunu mesela yapabilirsiniz. Bu şekilde kuklalarla oynayabilirsiniz. Ya da bunlarla alakalı çocuk kitapları var çok güzel. Bunlarla ilgili kitaplar okuyabilirsiniz. Bu şekilde teşvik etmeniz yine gördüğünü yapması onun oruç tutmasına sebep olacaktır. Bu dönemde bir sorumluluk listesi hazırlayabilirsiniz. Çocuğunuza siz hazırlayıp verebilirsiniz ya da çocuğunuzla ortak bir liste hazırlayabilirsiniz onun sorumluluklarıyla alakalı ya da şu şekilde bir durum olabilir. Çocuk kendisine aidiyet hissetmesi anlamında bir aile toplantısı günü belirleyebilirsiniz ve o günde genel olarak evdeki bütün üyelerin bir sorumluluk listesi olabilir ve içinden çocuğunuza seçtirebilirsiniz. Hangilerini yapmak istersin diye çocuk maddeler arasından kendisi seçtiğinde daha teşvik olmuş olacak ve yapması daha kolaylaşacak. Yapmadığında eleştirmek, yermek, bağırmak, etiketlemek yerine davranışının sonucuna katlanması gerektiğini ona göstermeniz gerekir. Bu şekilde bir sorumluluk paylaşımı neticesinde çocuk kendisi bir yerden sonra davranış alışkanlığı kazanacak. Bununla birlikte hazır sorumluluk etkinlik panoları var. Her güne işte yaptığı sorumlulukta bir yıldız yapıştırıyor. Bu tarz bir pano kullanabilirsiniz çocuğun yaşına ve gelişimine göre. Bunlar sorumluluk bilincini kazanmasında bazı yöntemlerden birkaçı. Çocuğumun özgüvenini aslında yeteri kadar sevdiğimde ve yeteri kadar desteklediğimde, ona alan açtığımda çocuğumun özgüveni doğal olaraktan kendiliğinden gelişecektir ve artacaktır. Koşulsuz her durumda sevildiğini hisseden, sevilmeye layık olduğunu, değerli olduğunu hisseden bir çocuk ve sorumluluklarını yerine getiren, yani ona verilen sorumluluk ama bizim ona verdiğimiz sorumluluk onun yapamayacağı boyutta bir şeyse burada kendisini yetersiz hissedebilir. Biz ebeveyn olarak onun yapabileceği şeyleri seçip ona onları vermemiz gerekir. Bu durumda ben yetebiliyorum, ben yapabiliyorum, ben başarabiliyorum duygusuyla çocuğun kendisine olan güveni artacaktır. Bununla birlikte onunla oyun oynamak, vakit geçirmek, ona alan açmak gerekir. Ve ayrıca burada annelere özellikle söylemem gereken bir durumsa fazla koruyucu olmak, koruyucu tutum sergilemek çocukların gelişimini, özgüven gelişimini birazcık sekteye uğratıyor. Yapılan çalışmalar hatta babaların bu konuda çocukları daha fazla cesaretlendirdiği, annelerin biraz bu özelliğini daha geri, çocukların cesaretli olma, özgüven duygusunu geri planda tuttuğuyla alakalı çalışmalar var maalesef. Bizim koruyucu tutumumuzu kendimizi biraz kontrol etmemiz gerekiyor. Çocuk kendiliğinden süreçte özgüvenli bir şekilde ilerleyecek.
Çocuğumuza okuma alışkanlığı kazandırabilmemiz için önce bizim kitap okuyor olmamız aslında öncelikli olan ve ortalıkta masanın üstünde ya da ulaşılabilir yerlerde sürekli kitapların olması, gözünün aşinalığı bu konuda önemli. Bizim elimizde sürekli telefon varken çocuğa hadi kitap oku dememiz aslında çok mantıksız ve işe yaramayan bir durum olur. Biz okuduğumuzda, biz vakit geçirdiğimizde ya da kendi kitap okumak istemiyor olabiliriz, açıp okuduğumuzda bizi dinleyebilir, biz sesli okuyabiliriz. Bu şekilde anneden, babadan ya da abilerden gördükçe çocuk bir yerden sonra alışkanlık kazanacak. Görgülü kuşlar gördüğünü işler misali. Biz kitap okuduğumuzda çocuk bir yerden sonra kendisi alışacak ve kitap okumaya başlayacak. Ama burada dikkat etmemiz bir başka faktörse kitapları çocuğun seçmesi. Biz mi seçiyoruz? Onun gelişimine, yaşına uygun mu? Kendisi mi istiyor o kitabı? Çünkü genelde anneler kendine kitap alır ve çocuğun okumasını ister. Bırakın çocuğunuz kitap alsın ve kendisi seçsin ve kendisi okusun. Bu şekilde teşvik etmiş olacaksınız ve kitap alışkanlığı daha kolay edinilmiş olacak. Ergenlik döneminde cinselliğe şu şekilde, öncelikle bizim cinsellik konusu toplumumuzda bir tabu durumunda. Bizim cinsellikle alakalı bilgi verecek duruma kendimizi hazırlamamız gerekir. Yani çocuğumuz bize soru sorduğu zaman utanmadan, sıkılmadan, ayıp, günah ya da bunları konuşmayalım ya da duymamazlıktan gelmek, bunları yapmadan sorduğu soruya net, anlayacağı gelişimine uygun bir şekilde cevap vermemiz gerekir. Ve ona soru sorabileceği o güvenli alanı oluşturmamız gerekir. Çünkü toplumumuzda artık teknoloji, internet çok sık kullanılıyor ve çocuk ailesinde soramadığı soruları maalesef ki internet ortamından ve arkadaş ortamından duymaya ve öğrenmeye çalışıyor. Ve bu da sağlıklı cinsellikle alakalı ilk adımı sekteye uğratıyor ve sonrasındaki cinsel sağlık problemlerini ortaya çıkarıyor. Çünkü internette girdiğinde yani çok basit bir şekilde göğüs yazdığında bizim ona vereceğimiz gelişimsel bilginin dışında, işte büyümesiyle alakalı bir bilgi dışında başka pornografik görüntülere maalesef ki maruz kalıyor ve porno kültürünün içine düşüyor. Bu yüzden çocuğa güvenli alanı verip bize soru sormasını sağlamamız ve ona gerekli, onu tatmin edici cevapları vermeli. Ama burada da şuna dikkat etmeliyiz yine, gerekenden fazla cevap vermememiz gerekir çocuğa da. Gerektiği kadar yerinde, dozunda cevaplar çocuğu tatmin edecektir. Ve şu şekilde bir örnek verebilirim. Bir gün televizyon izliyorsunuz ve televizyonda bir öpüşme sahnesi çıktı. İşte burada ne yapıyorsunuz? Yani işte çocuğun gözünü kapatıyor, sana bakıyor, sen başka bir yere bakıyorsun. Bunu yapmak yerine orada durdurup şu an ne görüyorsun, ne hissediyorsun, sence bu doğru mu diye çocukla konuşmak, çocukla açık bir iletişim kurmak en sağlıklı olanı ve çocuğun size güven duygusunu bir durum yaşadığında size gelip anlatmasını sağlayacaktır. Benim tavsiyem açık, yalın ve şeffaf olmanız.
Çocuğumuzu her dönemde koşulsuz sevdiğimizi artık ifade ettim. Yani ergenlik döneminde de çocuk koşulsuz sevildiğini bildiğinde bu süreci aslında daha kolay atlatabilirsiniz. Bununla birlikte çocuğunuz artık çocukluk döneminden çıkıp yetişkinlik dönemine geçiyor. Bir geçiş dönemi aslında bu ergenlik dönemi, bir kimlik oluşturma dönemi. Buna saygı duymamız gerekiyor. Biz yetişkinler sürekli yaptığı şeyleri öfke halini, sinir halini saygısızlık olarak değerlendiriyoruz ama onun bu şekilde olması kendi gelişimsel sürecini tamamlaması anlamına geliyor bir yerde. Buna saygı duymamız gerekir. Ve onun mahremiyet alanını ihlal edilen, ergen tarafından da şöyle, sürekli benim sınırlarımı, benim alanımı ihlal ediyorlar gibi bir durum söz konusu. Karşılıklı olarak şeffaf bir iletişim, şiddetsiz bir iletişim kullanmak, çocuğumuzun şu an neye ihtiyacı var, ergen olan çocuğumuzun neye ihtiyacı var, nasıl bir iletişim kurmak istiyor ya da biz iletişim kurarken nasıl bir dil kullanıyoruz, onu gerçekten canı gönülden dinliyor muyuz? Yoksa sürekli böyle bir tavsiye verme, akıl verme dilini mi kullanıyoruz? Bunları gözlemlediğimizde çocuğumuzla iletişimimiz çok daha kolay olacaktır. Bununla birlikte yine ilkokul döneminde ya da okul öncesi dönemde kullanılan kartlar olduğu gibi konuşan bir aile değilseniz eğer oyun kartları var ve bu oyun kartları ile birlikte, yani iletişim kartları daha doğrusu, bunlarla birlikte çocuklarınızın hissiyatlarını anlayıp iletişiminizi kolaylaştırabilirsiniz. Ergenlik dönemi sivilceleri aslında gelişimsel olarak yine hormonlarımızın değişmesiyle alakalı oluşuyor. Bu da normal bir süreç. Bir süre sonra geçeceğini bilmek önemli olan. Yalnız bu dönemde dikkat etmemiz gereken bazı şeyler var. Sürekli oynamamak, işte sivilcelerimizi patlatmaya çalışırız mesela, bunları yapmamak. Bol su tüketimi, sağlıklı beslenme, abur cubur paketli gıdalardan uzak durmak. Yine aynı şekilde sivilce oluşumunu engelleyecek şeylerdir. Sivilcelerimiz oluştu, peki şimdi ne yapmalıyız? Cilt tipinize göre bir dermatoloji uzmanından yardım alabilirsiniz ve dediğim gibi cilt tipinize göre bir yöntem, tedavi yöntemi kullanabilir, ürünler kullanabilirsiniz. Ya da genel olarak gül suyu, mersin suyu ya da gece yatarken sarı kantaron yağını cildinize sürmek, bu tarz doğal alternatif yöntemlerle de tedavi olabilirsiniz. Teknoloji bağımlısı dediğimizde çocuğumuz günde kaç saat internet başında vakit geçiriyor? Buna bakmamız gerekiyor. Bağımlı ifadesini kullanabilmek için en az 7 saat Vakit geçirmiş olması gerekir internetin başında. Bununla birlikte pandemiyle artık çocuklarımız dışarı çıkamıyor ve sosyal hayatını sınırlandırdık. Bu dönemde mi oluştu yoksa öncesinde mi olan bir durumdu? Buna da bakmak gerekir. Ve çocuğun elinden teknolojiyi aldığımızda, oyunları, interneti, sosyal medyayı aldığımızda yerine koyabileceğimiz ne var? Çünkü çocuğun elinden bunu aldığımızda bir boşluğa düşüyor. Bunun yerine bir spor dalına yönlendirmemiz, bir sanat dalına yönlendirmemiz çocuğun oradaki bağımlılığını ya da daha fazla vakit geçirmesini engelleyecektir. Kaldırdığımız şeyin yerine yenisini eklemeden maalesef ki orada bir düzenleme yapamayacağız. Bunu bilmeniz gerekir. Önce çocuğumuza yeni bir alan açmak gerekir.